Selam arkadaşlar, ben Emircan. Bugün sizlerle beraber bir Speed Builders diye bir oyun oynayacağız. Mineplex'e yeni gelmişti. Ben de sıcak sıcağına bir videosunu çekeyim dedim. Bakalım aynısını yapabileceğiz mi? Arkadaşlar Master Builders mıdır, Master Builders mıdır neyse. Onun aynısı ama birazcık böyle gördüğümüz yapıyoruz. Yani birazcık değişiği gibi bir şey. Şimdi bakalım arkadaşlar nasıl olacak? Hep beraber göreceğiz. Ah, tamam. Tamam, çok güzel abi. Tamam. Ben şurada durmak istiyorum. Tamam. Şöyle, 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 şöyleydi. Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Burada şey vardı. Sonra şurada şöyle bir şey vardı. Burada vardı. Şurada, şurada. Ve gel. Evet. Burada böyle şey vardı. Sonra şöyle vardı. Hop zıpla. Şöyle vardı. Hop zıpla. Şöyle vardı. Ve şöyle vardı. Bitti benimki. Evet. Bitirdik arkadaşlar. Aynısı ya. Aynen arkadaşlar. Aynısı oldu. Bu şekildeydi ve biz 100 puan almayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bakalım nasıl olacak, hep beraber göreceğiz. Kaç puan aldık? Söylemedi. Bakalım hep beraber göreceğiz. Bu videoda birazcık daha sessiz olmak istiyorum. Çünkü niye? Birazcık daha böyle oyuna kendimizi vermemiz lazım yani o şekilde. Şimdi bu nasılmış? Keşke. Tamam. Çok güzel dayı. Yeşili görmedim. Yeşil tamam ortada. Tamam çok güzel. Mavi burada. Tamam. Tamam. Şimdi şu şekilde. Evet. Şu şekilde şöyle. Başka nerede mavi vardı ya? Çok zor. Bir dakika. Şu ortada yeşil vardı. Evet. Sarı vardı şurada. Evet. Şu şekilde arkadaşlar. Hop. Bu şekilde. Dur ya. Heyecanlandım. Bir dakika durun. Evet. Sarı sarı sarı. Dur ya, sarı neredeydi ha? Şurada. Şöyle. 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 Şöyle ve bitti. İşte bu, son anda yetiştirdik. Son anda. Hadi. Oo, bunlar daha yapamadı. Evet arkadaşlar, yaptık. Aynısını yaptık ya. Hoppa. Oo, bizimki hangisiydi? Bizimki bu. Dayı bak bana bakma çünkü ben aynısını yaptım. Hiç de tınlamam yani. Oo, 100 puan aldık be. 100 puan. Yani aynısını yapmışız ya. 100 puan aldık o yüzden. Yani bu seferinkinin birincisiyiz. Şimdi o bu tamam. Bu şekilde ise yaparız. Tamam. Tam şu ortaya nişan alalım arkadaşlar. Aha. Hapı yuttuk. Dur la bir dakika. Heh. Kaçtaydı acaba? Hoppa. Böyle miydi acaba? Bilmiyorum ki.
Oo, yanlış yaptık ya. Of. Kır. Tamam. Burada. Bir dakika dayı ya. Hayır ya. Ya ama olmaz ki böyle ya. Adamlar yapmış, ben gittim. Tamam. Yok yok. Tamam arkadaşlar, bu elde kaldık. Çünkü bu adam daha yapamamış. Evet, işte bu, işte bu. Gene kaldık. Şu an 4 kişi kaldık arkadaşlar. Benle beraber. Bu mu yani? Yani ya kardeşim, bu ne ya? Unutma Emir, şöyle. Mavi. Yani belli bir süre var arkadaşlar. Bu sürede yapmamız lazım. Onu da söyleyeyim. Şimdi beyaz. Dur ya. Ben şöyle bir yapayım. Dur dayı, bozulma. Dur. Bir sabret. Dur ya. Gözünü seveyim ya. Kırmızı nerede? İşte bu. İşte bu, gene bitirdik. İşte bu. Son anda, son anda arkadaşlar. Şurada iki tane var. Bu ne ya? Oo, çok zor. Çok zor arkadaşlar. Çok zor. Yani gittikçe zorlaşıyor. Yani bunun şeyi de zaten bu. Şimdi nasıldı? Şöyle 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 yapmıştı. Evet. Şurası şöyle geliyordu. Sonra gene şöyle geliyordu. Sonra böyle yok. Şurası şöyle. Evet. Burası böyle miydi? Dur dayı, bitmedi daha. Ne yapıyorsun sen ya? Ah! Aha baga bak. Ya abi, aha bu da delirdi. Gene mi biz gittik? Ya olamaz ya. Ha yok yok, bizimki bu. Hayır ya, hayır, ona. Ya abi şimdiden nasıl patlarız ya? Gittik ya arkadaşlar. Biz miydik yoksa ya? Evet biziz ya. Ya abi ama bana doğru çok zor verdin ya. Çok basit ki bu. Neyse arkadaşlar, şimdiden patladık. Neyse. Bir daha girelim. Bir daha oynayalım.
Yeni bir haritamızda yani. İnşallah bu sefer de kazanırız. Şimdi ben videoyu burada keseceğim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım nasıl bir şey olacak. Hep beraber göreceğiz. Bu sefer de sona kalmayı düşünüyorum. 8'e 8 kişilik, yani 8 kişilik oynuyoruz. Bu da tabii ki diğer insanlardan daha güzel. Bu arada skinim nasıl? Daha hiç bakmadım ha. Skin de güzelmiş. Göreceğiz arkadaşlar. Bakalım inşallah bu sefer birinci olacağız. Hadi bakalım. İnanıyorum. Ben inanıyorum ama siz inanıyor musunuz bilmiyorum. Ama inşallah olacağız. Şimdi sessiz oluyoruz ve izliyoruz. İnşallah ilk baştan patlamayız. Oo dayı ya, ne yaptın? Ha tamam. Tamam tamam, çok zor değil. Şimdi iki tane tamam. Bunu burayı unutma. Aynı şeyi oraya yapacağız ve ortasına. Aynen tam ortaya. Tamam. Dur ya bir dakika. Aha bu neredeydi? Tamam bunu da buraya koyalım. Dur ya bir dakika bir dakika, dur dur dur, sıkıştım dur. Dur ya. Bir dakika dur, sıkıştım diyorum ya. Bir dakika kardeşim. Evet şöyle. Ya. Ya of. Olamaz ya. İnşallah öbürküleri yapamadı. Oha tamam ben patlamam. Bununki benzemiyor dayı. Bununkini patlat. Ama o çocuk yapmış. O çocuk yapmış abi. Çok güzel de yapmış. Niye onunkini patlatıyorsun ki? Yani şu arkadaşlar, bu hiç yapamamıştı. Neyse biz laf çıkarmayalım. Sonra biz yanarız. Aynen. Tamam. 3 tane. Tamam. Gerisi böyle. Tamam, demirleri öyle harcayacağız. Çok basit. Şimdi şu şekilde. Nasıl yapıyorduk? Evet. Sonra şu şekilde. Bitti. Hadi lan oradan. Aa. Ya işte dikkatli bakmadık. Şimdi en azından öbürkülerinkini görüyoruz. Nasılmış? Böyle mi? Aynen. Dur dayı ya. Ya ama ben... Tamam ben gittim arkadaşlar. Elveda diyemezsin elveda. Ben hiç yapamadım. Şununkini götür dayı. Ya ama olmaz böyle. Acı bana ya. Acı bana ya. Ya.
Arkadaşlar öldük. Kaybettik. Şimdi bir dahaki elimize geçelim. Yani o bizi yok etmeden biz gidelim. Onu da söyleyelim. Şimdi ne yapıyoruz? Gene devam edeceğiz oyunumuza. Şimdi Space Place. Şöyle bir tıklayalım. 4. Aha, lag oldu. Tamam dayı, alma beni. Alma beni, istemiyorum. Oo, lag oldu ya. Lag oldu. Lag oldu. Hey. Lan ne oldu? İnternet de var, ne oldu lan? Bir dakika şimdi arkadaşlar, ben keseceğim, en baştan başlayacağım. Evet arkadaşlar, birden yani birden bir şey oldu. Sonra lag'ı kabul ettirdik, bıraktık. Tamam dayı, çok güzel. Tamam. Şimdi dur. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vay be. Şöyle atlayalım. Oh. <laughs> Şöyle atlayalım. Oh. Şeyin lafı. Garbarius'tan şeyin neydi ismi? Dur ya, sirte basıyorduk. Ben yanlış yere bastım ya. Ölecek. Ölecek. Dur kardeşim. Hayır ya. Ya ama abi olamaz ya. Ben gittim. Ben gittim ya. Niye hızlı yapamadım ya? Üf, yapacak bir şey yok. Bu sondu. Yapmış herkes. Ben öldüm. Aha, beni büyülemedi. İşte bu. Biz yine biz ya. He. Tamam. 1, 2, 3. Tamam. 3'ten yukarı çıkacağız. Burası bir de dur. Dur. 1, 2, 3. Tamam. He. Şurası. Dur. Şimdi nasıldı? Beyaz. Sonra şöyle şöyle. Şöyle gene beyaz. Evet. Burayı da aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Sonra şurası da şöyle. Şuraya şöyle. İnek neredeydi lan? Koyun içerideydi. İnek de şuradaydı herhalde. Oha, adamlar yaptı hemen lan. Dayı ben bu el gittik ya.
Tamam, ben gittim. Allah rahmet eylesin. Aha ben gitmem ya. Biz onu yaptık. Yok yok. Daha bu yapamamış. Aynen. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Gene kaldık, gene kaldık. Bakalım sonuncuya kalabilecek miyiz? Birinci olabilecek miyiz? Onu da göreceğiz. Dur da, ama bak. Bu oyunda şu şey var. He tamam. Şu şekilde. O üstü göremiyoruz işte bak. He tamam. O ortaya bir tane koyuyoruz. Tamam. H harfinin. Aha gitti ya la. Nasıldı lan, unuttum. Nasıl yaptın dayı? He. Şu şekilde. Yani en azından kopya çekebiliyoruz arkadaşlar. Bu da güzel bir şey mi? Evet. En azından kopya çekiyor. Yani. Oha dayı ya, ne çabuk bitirdiniz. Dur ya, nasıldı? He, şöyle, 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 şöyle. Evet. Hoppa. Aha bitti la. Biz gittik. Elveda diyemeden gittik. Gene ben gittim ya. Neyse. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bizden bu kadar. Bugünlük bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, Facebook sayfamızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Dediğimiz gibi bizden bu kadar. Artık bu kadar olsun. Bir dahaki artık bölümleri bunda gelebilir. Şimdi dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı izlemeyi unutmayın. Diğer videolarımı da. <clears throat> Ve nasıl söyleyeyim? Like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Facebook sayfamızı da beğenirseniz mutlu oluruz arkadaşlar. Bizden bu kadar. Oyunumuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.